Senin nasıl bir pislik olduğunu herkes öğrenecek, biliyor musun?
Ben bana bunu yapanın yanına bırakmam.
Onlardan gözünü ayırma.
Hiç merak etme hocam.
O çocuğu taciz ettin mi?
Ettim.
Çok utanıyorum. Ne yapacağım ben?
Sen Hüsnü abi senden vazgeçer mi zannediyorsun?
Benim kapattığım dosyayı tekrar açmışsınız.
Ee?
Kime sordunuz da kafanıza göre iş yapıyorsunuz?
Lan sana mı soracağım lan? He?
Ne oluyor burada?
Bunlar Zeki'yi sürdüren adamlar işte.
Sait'le bağlantısı var.
Demek Zeki doğru iz üzerinde.
Fişi çekmenin zamanı geldi hocam.
Harekete hazır olun.
Hüsnü abinin telefon sinyali en son buradan gelmiş. Arif müdürün kasetini istedi.
Ne? Ne diyor burası? Kaset derken?
Müge Hanım'la bizim otelde misafir oldular.
Allah Allah! Hüsnü'nün cüzdanı bu.
Ya kim niye kaçırsın Hüsnü abi?
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.